Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. otuz yedinci ayet. Fetelakka. Kaf harfinde şedde var. Teşdid bila gunne. Ve sonra uzatma var. Ka diye uzatıyoruz. Hemen sonra hemze ayrı kelimede. Meddi munfasıl. Yavaş okuyuşta dört elif uzatıyoruz. Hızlı okuyuşta bir elif. Ademu mirra. Nundan sonra lam ra gelirse sakin nundan sonra idgamı bila gunne oluyor. Tutmadan katıyoruz. Ra hükmü ra kalın. Rabbi teşdid bila gunne B harfinde hi zamir uzatıyoruz. Kelimatin mimi uzattık meddi tabi. Tin fe. Tenvinden sonra F harfi geldi. İhfa. on beş harften birisi olarak F harfi gelmiş. Burada ihfa yapıyoruz. Nunu gizleyerek okuyoruz. Tin fetâbe meddi tabi uzattık. Aleyh. Y ve vav harfi cezimli olursa sonraki harfte de cezimli durursak burada meddi lin oluyor. Unutmayalım. Meddi lin. İnne. Nun harfi şeddeli. Teşdid me'al gunne. Bir buçuk elif tuttuk. İnnehu. Hu'yu uzatıyoruz. Öncesi harekeli olduğu için. Hu harfi de zamir. Hüvette elif lam takısını doğrudan atlayarak sonraki harfe şeddelediğimiz için idgam-ı şemsiye bila gunne. Tevva vav harfi şeddeli teşdid bila gunne ve meddi tabi. Bürra yine elif lam takısını atlıyoruz. İdgam-ı şemsiye bila gunne. Ra hükmü ra kalın. Ve Rahim derken de uzatmadan sonra cezim oluştuğu için meddi arız oluyor. Sadakallahul azim.